Kadir Adalı, Kuzey Tekinoğlu'nun daha olgun başkomiser versiyonu. Veli Cevher, teşkilatın eski efsanesi ancak günümüzün uyuşturucu mafyası. Zeynep Tunç, Kadir'in yetimhaneden tanıdığı küçüklük aşkı. Kerem Korkmaz, Kadir'in mahalleden kardeşi gibi gördüğü zıpkın, bıçkın delikanlısı. Meral ise biricik aşkı. Ha bir de Yakup var. Kerem'in keko ve şerefsiz kankası. Yeni model Cengiz Atay. Hafızaya öyle kazıyalım. Cemre Gür, Zeynep'in avukatı ve aynı zamanda best friend'i. Selim Cemre'nin babası ve aynı zamanda avukat şirketinin sahibi. Belma Selim'in karısı ama Cemre'nin üvey anası. Demir ise Cemre'nin avukat manitası. Aslı Kadir'in eşi, Deniz ise kızı. Kadir, Aslı ve Zeynep yetimhaneden arkadaşlardır. Zeynep ve Kadir birbirini, Aslı da Kadir'i sevmektedir. Kadir zamanı gelince yetimhaneden ayrılır ve hayali olan polisliğe atılır. Yıllar sonra o Zeynep'i beklerken bazı nedenlerden ötürü Aslı çıka gelir ve Kadir Aslı ile hayatını kurar. Kadir teşkilata girdiği dönem Veli Cevher vardır. Teşkilatın efsanesi ve herkesin gözdesi. Ancak Veli'nin para uğruna teşkilattan gizli çevirdiği bir de uyuşturucu işi vardır. Ateş ile barut misali Kadir ve Veli, teşkilatın hep itişip kakışan iki efsanesi haline gelir. Hem tatlı bir rekabet hem de abi kardeşlik vardır aralarında. Fakat zaman içinde Kadir, Veli'nin uyuşturucu olayını çözer ve çok büyük bir arafta kalır. Teşkilatın efsanesi, abisi gibi gördüğü adam Veli. Deşifre etse ayrı dert, etmese ayrı dert. Kadir Veli'yi yolundan döndürmek uğruna türlü olaylar, engeller koyar önüne. Ancak bu işin kötü yanları da vardır. Veli'nin son bir teslimatı vardır ve yarım saat içinde malları teslim etmezse ailesi mefta olacaktır. Kadir bunu bilmeden Veli'nin yoluna taş koyar ve öğrenir öğrenmez Veli'den önce eve doğru yardırır. Ancak iş işten geçmiştir. Veli'nin anası babası, kız kardeşi, erkek kardeşi hepsi taranmış, katledilmiştir. Mafya tam kaçarken Kadir yetişir ve mafya ile çatışmaya girer. Kadir karnından yaralanır ve mafya tüyer. Veli de eve varmıştır. Ancak içeride dört ölü, bir de yaralı devre arkadaşı vardır. Veli artık ortalarda yoktur. Kirli işlerin adamıdır ve Kadir teşkilatın tek efsanesi başkomiseridir. Yıllar geçip gitmiştir. Kadir'in tatlı mı tatlı bir kızı vardır. Bir gün Kadir kızı ve eşi Aslı'yı maça götürür. Kadir aynı zamanda takımın amigosudur. Sevilen abisidir. Maç çıkışı Kadir'in kızının canı kokoreç çeker. Kadir de kızı nasıl yetiştirdiyse artık pamuk şeker mısır filan olsa neyse de la bacak kadar kıza kokoreç ne? Ben on sekiz yaşında öğrendim kokoreci anasını satayım. Kadir kokoreç sırasındayken bir terslik sezer. Maça bombalı saldırı düzenlenmiştir ve canlı bomba tam da karısıyla kızının yanındadır. Kadir silahı çeker, militana doğru yardırır. Ancak canlı bomba kendini imha eder ve Kadir'in karısıyla kızı ne yazık ki havaya uçar. Kadir olayın peşine düşmeye başlar. Bir gün dayanamaz ve kafasına sıkmaya niyetlenir. Telsize o anda son bir banka soygunu ihbarı düşer. Soyguncu arabayla kaçmaktadır ve şans o ki Kadir'e çok yakındır. Kadir de kafama sıkmak yerine son kez vazife üzerinde öleyim der ve soyguncunun aracına kafadan girmek üzere ölüme doğru basar. Ancak kaçırdığı nokta şu ki o araçtaki kişi Zeynep'tir. Sol ve sağ yoldan ise Cemre ile Kerem birbirine doğru sürmektedir. Ve şansa bak ki Kerem, Cemre, Zeynep ve Kadir mantık sorgulatan cinsten birbirine girer. E Kadir'i çözdük. Peki diğer üçlü nasıl bu pozisyona geldi?
Gelelim önce Cemre ve Kerem'in, sonrasında ise Zeynep'in olayına. Cemre Demir'le manitadır ve evlilik planları vardır. Ancak işin içinde bir pislik var ki Demir, Cemre'yi üvey anası Belma ile aldatmaktadır. Kerem ise hapisten yeni çıkmıştır. Denetimli serbesttir ve asgari ücretli temiz bir iş bulmaya niyetlenir. Keko Yakup ise bir soygun planlamıştır. Kerem'i de davet eder ve kasayı patlatalım der. Kerem reddeder, iş arar ancak kimse almaz Kerem'i işe. Kerem de son çare Kadir abisinin yanına gider. Fakat o esnalarda Kadir ailesini daha yeni kaybetmiştir. Beni bana bırakın modundadır. Kerem çaresizce soygunu kabul eder ve Yakup'la eve girerler. Soygun esnasında Belma ile Demir eve gelir ve işi pişirmeye başlar. Yakup bunları gizlice kayda alır ve Kerem'e dışarı çıkıp onu beklemesini söyler. Kerem tam inerken kapıyı Cemre açar ve Kerem elinde neden dik şekilde tuttuğunu hala anlayamadığımız bıçağı yanlışlıkla Cemre'ye saplar. Olayın şokuyla da Yakup'u alır, kaçar. Yarı yolda insafa gelir. Cemre'yi alıp hastaneye yetiştirmek için geri döner. Cemre de sürüne sürüne aracına atlayıp hastanenin yolunu tutmuştur. Yani birbirlerine sürerler. Yakup Kerem'le bağırıştığı için yolu görmez, Cemre de kan kaybından yarı baygın olduğu için. Ve ikilinin çarpışması böyle gerçekleşir. Olayları bu sefer de Zeynep için geriye alalım. Zeynep Galip'le evlidir ve Aylin adında dünyalar tatlısı bir kızı vardır. Ancak Galip Zeynep'i aldatan, hem kumarda hem kara para ticaretinde parmağı olan geri zekalı bir adamın tekidir. Peki kara para ticaretini kimle yapmakta? Veli Cevher'le. Yani anlayacağınız Veli'nin para taşımacılığını yapmakta. Galip Veli'den kar yaptığı paraları kumarda ezmektedir ve dokuz yüz bin T L borçlanmıştır. Mafya ise kendisine iki gün tanımıştır. Ya iki güne parayı getirirsin ya da denizin dibini bir güzel boylarsın diye. Veli ise o esnada Galip'e yeni işini vermiştir. İki gün içinde havaalanına on milyon euro gelecektir. Ve Galip bu parayı Veli'ye teslim etmelidir. Ancak kumar borcundan Yusuf Yusuf olan Galip, Veli'yi oynatacağını sanar ve parayı alıp kumar borcunu kapatıp karısı ve kızıyla Londra'ya uçma hayalini kurar. Peki eski polisimiz Veli bunu yer mi? Yemez. Galip parayı kumar borcuna götüreceği esnada eve gelir ve Zeynep'le Aylin'i esir alır. Parayı getir, aileni al der. Galip ise öyle bir şerefsizdir ki ailesini unutup parayla kaçmaya çalışır. Fakat Veli Galip'i Zeynep'ten iyi tanımaktadır. Onun gelmeyeceğini bilir. Aylin'i kaçırır ve Zeynep'e kendi parasını bankasından çalıp getirmesini, kızını almasını söyler. Zeynep çaresiz şekilde çalıştığı bankadan parayı çalar ve Veli'ye götürmek üzere yola koyulur. Zeynep'in kaçırdığı nokta ise kendini ölüme salmış eski aşkı Kadir, ona doğru son gaz basmaktadır. Dörtlümüzün birbirine geçirme hikayesi kısa özetiyle bu yöndedir. Olayların sonrası hakkında spoiler'a girmeyeceğiz. Önceki malum dakikada dizi videolarında olduğu gibi konuyu özetleyip müsaademizi istemekteyiz. Videoyu beğendiyseniz abone olarak destek olabilir, diğer videolara da göz atabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.